Sevgili İbrahim Süha, İbranice kökenli olan isminiz İbrahim, inananların ve halkların babası anlamına gelmektedir. İbranilerle Allah arasında özel anlaşmayı yapan erken Yahudiliğin kurucu peygamberidir. Tüm insanlara gelmiş ilk uyarıcıdır. Sevgi hayatınızda çok önemli yer teşkil eder. Beğenilmek ve takdir edilmek istersiniz. Venüs tarafından yönetiliyorsunuz. Aşkı arzuluyorsunuz. Sezgileriniz oldukça kuvvetlidir. Her konuda bir denge ve adalet ararsınız. Merhametli yönleriniz ile tanınırsınız. Duygusal iniş çıkışlarınız moralinizi bozabilir. Kalbiniz dolu olduğu sürece hayatınızdaki her şeyi yoluna koyabilirsiniz. Şanslı bir çizgiye sahipsiniz. Para tutmakta zorlanabilirsiniz. En olumsuz olaylarda dahi umutlarınızı yitirmezsiniz. Tereddütlüsünüz ve karar vermekte zorlanmalar yaşayabilirsiniz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. Ticarete yatkınsınız ve zeka seviyeniz fazla. Adınız size ciddi, düşünceli, zeki, verimli, iş odaklı bir kişilik veriyor. Kendi kararlarınızı veren birisiniz ve kimseden etkilenmezsiniz. Başkalarının otoritesinden, müdahalesinden bağımsız ve özgür olmak istersiniz. Aşırı hırslı değilsiniz. Bunun yerine sadece sorumluluklarınızı yerine getirmek için yeterli olan istikrarlı yerleşik koşulları aramayı tercih ediyorsunuz. Başkalarıyla olan ilişkilerinizde oldukça ciddi olmaya ve onların gördüğü mizahı görmemeye ya da kendiliğinden tepki vermeye meyillisiniz. Olumlu tutumunuz ve bakış açınız başkalarına iradenizi dağıt, dayattığınızı ve hatta işlerine müdahale ettiğiniz izlenimi verebilir. Arapça kökenli olan isminiz Süha, büyük ayı yıldız kümesinden en küçük yıldız anlamına gelmektedir. Satürn gezegeni tarafından yönetilen güçlü ve sağlam bir yapınız var. Mücadele etmekten çekinmez ve zorluklar karşısında çabuk yılmazsınız. Üretken olduğunuz için el attığınız her işte farklılık yaratırsınız. Toplum tarafından bilinmek ve tanınmak istersiniz. Karizmatik yapınız ve sıcakkanlı davranışlarınız sizi sempatik bir hale getiriyor. Duygusalsınız ve kırılmaktan korkuyorsunuz. Karar alma aşamasında zorlanabilirsiniz ve ani tepkiler vermeye meyillisiniz. Para kazanmak konusunda doğal bir yeteneğiniz bulunuyor ve rızkınız açık. Fedakar ve sevgi dolusunuz. Hayalperest yönleriniz ön planda bulunuyor. İşlerini ağırdan alan bir görüntü çiziyorsunuz. Algılama gücünüz ve mantık yürütme kabiliyetiniz yüksek. İsminiz sizin matematik, fen bilimleri, mekanik, bilgisayar, mühendislik gibi alanlarda çok detaylı, sistematik bir şekilde çalışmaktan zevk alan, sabırlı, titiz bir kişi olduğunuzu gösteriyor. Bir projeye başladığınızda müdahale ve değişikliklere kolayca uyum sağlayamayacağınız için kesinti olmadığında en iyi işinizi yaparsınız. Ayrıca kendi hızınızda adım adım çalışmayı istersiniz.
Sonsuz sabrı, sabrınız ve becerilerinizle karmaşık işlerin üstesinden gelebilirsiniz. Ancak sonuçlara varmak için bu kadar uzun sabır gösterdiğiniz ve görüşlerinizi kısıtlayan küçük ayrıntılara izin vermenizden dolayı başkalarının sizinle çalışması ve yaşaması kolay değildir. Sorumluluklarınızdan dolayı fazla endişe duyabilirsiniz. Anlık işler size uygun değildir. Eylemlerinizi planlamak ve düşünmek için zamana ihtiyaç duyarsınız. Alışkanlıklarınız tarafından yönetilme eğilimindesiniz ve sizin için rahat olan bir yaşam biçimini değiştirmekten hoşlanmıyorsunuz. Neredeyse her şeyde geleneksel ve muhafazakar bir bakış açınız var. İbrahim ve Süha isminizin ortak özellikleri. Çok aktif, enerjik, heyecanlı, fiziksel bakımdan güçlüsünüz. Azim, irade gücü, devamlılık, motivasyon, yöneticilik, liderlik, aktivite, yeni bir başlangıç, yaşama sevinci, aşk, ihtiras, dostluk, hoşgörü, sıcaklık ve sabırsızlık özellikleriniz fazla. Zaman zaman agresif olabilir, umursamazlık, kızgınlık, fiziksel şiddet ve alaycı tavırlar sergileyebilirsiniz. Kan basıncınız ve vücut ısınız yüksek. Neşeli, yapıcı, hareketli, iletişimci ve atılımcısınız. Çevrenizdeki kişilere hayat öpücüğü ve mutluluk verebilirsiniz. Sağlık, canlılık duygularınız bulunuyor. Bazen durgunluk, hareketsizlik, melankoli ve üzüntülü halleriniz ümitlerinizi kaybetmenize sebep olabilir. Işıklı, araştırmacı, umutlu, açık görüşlü ve entelektüelsiniz. İlham ve mutluluk duyguları taşıyorsunuz. Kendine hakim olabilen, güvenen, dengeli, uyumlu, huzur ve istikrar arayan, temkinli, tarafsız, özgür, paylaşımcı, cömert ve işbirlikçisiniz. Zihinsel ve duygusal benliğinize uygun ortamlar hazırlamak istersiniz. Bazen güven duymama, çekingenlik, kıskançlık, bencillik, dejenerasyon, erken hüküm verme ve tembellik belirtileri görülebilir. Hayatın maddi anlamına oldukça önem veriyorsunuz. Her konuda daha iyi bir yaşam standardı arzularsınız. Maddiyat sizin için her zaman ön plandadır. Fazla idealist, merhametli, yardımsever, anlayışlı, koruyucu, empati yapabilen, saygı ve şükran duyabilen bir yapıdasınız. Çevrenizdeki insanların sorunlarına çare bulmak için elinizden geldiğince gayret gösterirsiniz. Değerli takipçilerimiz, kanalımızda sadece ön isimlere göre karakter analizleri yapmaktayız. Kişilerin tüm özellikleri, birlikte olmak ve evlenmek istediğiniz insanların sizinle olan uyum dereceleri hakkında detaylı tam analiz raporları için isim soyadı, kadınlar için kızlık soyadı, doğum tarihi, saati ve yeri, kan grubu bilgilerini isimanalizci et gmail nokta com adresimizden bize yazarak ücretli özel danışmanlık hizmeti alabilirsiniz. Aradığınız isimleri ve isim verme rehberi videomuzu Kanalımızın isim baş harflerine göre düzenlenmiş oynatma listesinde bulabilirsiniz. Sizler için hizmet veren kanalımızın büyük bir aileye dönüşebilmesini sağlayabilmek için kanalımıza abone olmanızı, bildirim butonunu açmanızı ve videolarımızı beğenmenizi önemle rica ediyoruz. Ayrıca spor kulüplerine takım ruhu ve motivasyon oluşturmak, hocaların mevki eşleştirmelerini doğru yapabilmelerini sağlamak için kadro ve transfer uyum analizleri, takımın enerjisini, fiziksel gücünü, motivasyonunu yükseltmek, ruhsal yapısını düzeltmek amacıyla formaların ışık, renk ve leke kullanımının enerji çakralarına göre düzenlenmesi konularında sezonluk teknik danışmanlık hizmeti vermekteyiz.